Kursa E-Devlet üzerinden kayıt oldum. Daha sonra da kursa başladım. Ürünün SKT'si, çeşitliliği, ürünün reyon dizilimi, bunlar üzerinde biz eğitimler aldık. Aldığım eğitim sayesinde birçok markette, birçok bölümde iş imkanı sağladı. Şu anda özel bir sektörde büyük bir mağazanın gıda bölümü reyon sorumlusuyum. Halk eğitimi almadan önce sadece bir tüketiciyken halk eğitimden aldığım bilgiler sayesinde şimdi daha çok bilinçli bir tüketici oldum.
Halk Eğitim Merkezi'nde parakende satış kursunu almaktayım şu anda. Hocalarımız bize daha fazla ilgi gösteriyor çünkü ilerideki müşterilerimize daha iyi bir hizmet verebilmek için gerekli en ince detaya kadar öğrenmemiz gereken bilgileri öğretiyorlar sağ olsunlar.
Halk Eğitim Merkezi'ne başvuru yaptım E-Devlet üzerinden. Bu sayede bir iş imkanı sağladım kendime. Eğitimim bittikten sonra özel bir şirkette kasiyer sorumlusu olarak çalışmaya devam ediyorum.
Halk eğitimde kursların ücretsiz olması ve her yaş grubundan insanların meslek edindirilmesi benim için çok önemliydi. Burada öğrendiklerimle mesleğimi kazanmış oldum. Bana kattığı şeyler çok fazla. Halk Eğitim Merkezi'ndeki kurslara herkesin gitmesini tavsiye ederim.
İlerideki meslek sahibi olmanıza ilk adım atacağınız yer Halk Eğitim Merkezi'dir.
Aldığım eğitimden çok memnun kaldım. Bu yüzden herkesin Halk Eğitim Merkezi'ne başvuru yapmasını öneririm.
Eğitim almak da güzel. Yeni yeni bir şeyler öğrenmek de güzel. Meslek edinmek istiyorum. Operatörlerden her şeyi öğrenmeye çalışıyorum. Hoşuma gidiyor bu işi yapmak. Severek yapıyorum. Eğiticiler hepsi birbirinden güzel. Operatörler her şeyi öğretmeye çalışıyor. Gösteriyorlar, yaptırıyorlar. Burada kalıp burada aynı işe devam edebiliriz.
Okul öncesi öğretmeniyim ama halk eğitimin duyuru sayfasında buranın açılacağını öğrendim ve katılmak istedim. Memnun kaldım, çok eğlenceli, çocuklar için de eğitici olduğunu ve çok sağlıklı olduğunu gördüğüm için devam etmek istedim.
Burada ilk aşamada CNC'den çıkıyor, çizimler yapılıyor ve çıkıyor. Sonrasında biz arkadaşlarımızla birlikte zımpara, boya ve vernik atarak sonlandırıyoruz.
Kursu aslında E-Devlet üzerinden görmüş bulunmaktayım. İlk başta hobi olarak gelmeye çalıştım ama sonradan belki girişimcilik olarak devam edebilirim diye düşüncesindeyim. Hocalarıma teşekkür ederim, hepsine çok ilgililer. Bu işi sevmeye başladım aslında. Belki ilerleyen zamanlarda kendi atölyemi kurabilirim.
Halk Eğitim Merkezi'nin farklı alanlarda da yine kursları var. Ama ben el işçiliğine daha çok yatkın olduğumu düşündüğüm için bu kursu seçtim. Ve sonrasında da iş imkanı olarak da düşündüğüm için.
Çok memnunuz. İnşallah ileride de devam edilir ve talep olur.
وما أموالكم ولا أولادكم.
Bu hafızlık kursuna 11 yaşında geldim. Bir sene 7 ayda hafızlığımı bitirdim ve hala da memnunum. Birlikteliğinde akademiyi de devam ettirdim. Bazı sureleri ezberlemiştim. Aklımda da zaten hafız olmak vardı. Sonra annem gibi biraz daha destek verdi annem babam. Sonra bu kursu kazandım. Çok memnun oldum ve hafızlığımı bitirdim. Herkese de tavsiye ederim yani, çok güzel.
وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَهُمْ نَارُ جَهَنَّمْ.
11 yaşında Halk Eğitim Merkezi'nin açtığı kursta hafızlığa başladım. 1,5 yılda hafız oldum. Elhamdülillah hocamızdan gayet de mutluyuz. Hafız olmak isteyen ve akademiyi de devam ettirmek isteyenlere Halk Eğitim Merkezi'ni öneririm.
Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı'nın dışa açılan penceresidir. Yani vatandaşa direkt temas eden, 7'den 77'ye herkesin eğitim ve öğretimiyle ilgilenen bir genel müdürlüktür. Her yerde, her zaman, herkes için eğitim felsefesiyle hareket ediyoruz. Tüm vatandaşlarımızın halk eğitimi merkezlerine uğrayarak yaklaşık 3590 kursumuzla ilgili kendilerine hangisi uygun ise o kurslarımıza devam etmeleri, binalarımızı görmeleri, usta öğreticilerimizle tanışmaları bizleri ziyadesiyle memnun edecektir. Bugünü yarına eşit olan ziyandadır hadisinden de hareketle herkesi eğitim öğretim konusunda hayat boyu kurumlarından istifade etmeye davet ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum.